Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir MaxiTekno videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte fiyatına göre oldukça akıllı olan Divoom TimeBox L E D ekranlı akıllı Bluetooth hoparlörü inceleyeceğiz. Her zamanki gibi arkadaşlar ürünü kutu açılımıyla başlayalım. Şu şekilde üst taraftan çıkarttım. Şunu da çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi akıllı hoparlörümüz çıktı. Üst taraftaki alanda ise neler varmış bakalım. İçerisinden bir adet kullanma kılavuzu çıktı arkadaşlar. Yine kabloların olduğu bir poşet var. Hemen içerisinde açalım. Gördüğünüz gibi oradan da A U X ile şarj kablosu çıktı. Yine herhangi bir U S B üzerinden şarj edebildiğimiz bir akıllı hoparlör. Şu fazlalıkları alayım ben. Evet arkadaşlar, akıllı hoparlörümüzü akıllı telefona bağlamadan önce çalıştırıp bir özelliklerine değinelim. Şu şekilde üst tarafta bulunan tuşlardan açma tuşunu uzun basılı tuttuğunuzda akıllı hoparlörünüz çalışıyor. Ürün özelliklerine gelirsek içerisinde iki bin beş yüz miliamper bir batarya var. Bu batarya sayesinde sekiz ile on saat arası bir kullanım süremiz var. Ayrıca biten batarya ise üç üç buçuk saat arasında şarj olabiliyor. Arkasında bulunan hoparlörün çıkış gücü beş watt, yani bu sayede gayet tatmin edici sesler alabiliyorsunuz. Yine ön tarafında ise yüz yirmi bir piksel bir L E D ekran var. Şimdi akıllı telefonumuza bağlayalım ve özelliklerinin tamamını hep birlikte görelim. Arkadaşlar öncelikle akıllı hoparlörümüzü telefona bağlamak için Bluetooth açıp Timebox Audio aygıtına bağlanıyoruz. Aygıta bağlandıktan sonra şu an bende uygulama açık. Uygulamanın adı da Divoom Smart uygulaması. Uygulamaya girdikten sonra zaten bağlantı yaptıysanız bu şekilde bir arayüz geliyor. Hemen arayüzdeki özelliklerin içerisine girip neymiş hepsini tek tek inceleyelim. En başta müzik uygulamamız var arkadaşlar. Bu özellik sayesinde bu uygulamadan müzik dinleyebiliyoruz. Hemen bir tane örnek müzik açayım. Gördüğünüz gibi gayet tatmin edici bir sesinin olduğunu söylemiştim. Ayrıca yine F M radyo özelliğimiz var. F M radyo için A U X kablosunu bağlamamız gerektiğini söylüyor bize. A U X kablosunu bağladıktan sonra buradan açıp radyoda dinleyebiliyoruz. Yine arkadaşlar burada voice mesaj özelliği var. Yani buradan konuştuğumuz sesi akıllı hoparlör üzerinden dinleyebiliyoruz. Yine farklı ses tipleri de mevcut. Hemen bir tanesini deneyelim. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da konuştuğumuz akıllı hoparlör üzerinden dinlememiz mümkün. Yine burada design bölümü var arkadaşlar. Buradan da çizdiğimiz bir şeyi akıllı hoparlörün ekranında görebilmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi şu an kalp çizmeye çalıştım. Yine burada da animasyon bölümümüz var. Buradan farklı karelere bir şeyler çizerek animasyonlar oluşturabiliyoruz. Şu şekilde çizgi çizgi aşağı indirerek göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an bütün kareleri yaptım ve yavaş yavaş aşağı doğru iniyor çizdiğim gibi. Ayrıca buradan da hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an en hızlıya aldım ve gayet hızlı bir şekilde aşağı iniyor. Burada galeri bölümümüz var. Burada da hazır fotoğrafları, yani piksel fotoğraflarını kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada ülke bayrakları var. Burada yine ülkemizin bayrağı da yer alıyor. Gördüğünüz gibi Türk bayrağı olarak seçtim şu an ekranda. Burada GIF'ler de mevcut aynı şekilde. Buradan da istediğimiz GIF'i seçip kullanabiliyoruz. Yani hareketli fotoğraf. Yine burada bir planlayıcımız mevcut arkadaşlar. Yine buradan da istediğimiz bir planlayıcıyı ayarlayabiliyoruz. Burada uyku yardımcı özelliğimiz var arkadaşlar. Buraya girip uyku esnasında hangi ses tonunu dinlemek istiyorsanız seçebiliyorsunuz. Ayrıca üst tarafta bulunan zamanlayıcı sayesinde on dakika, on beş dakika, otuz dakikada kapan gibi istediğimiz süreyi belirleyebiliyoruz. Şuradan hemen bir tane örnek göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde uyku yardımcısını ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca buradan da sesini ayarlamanız mümkün. Yine ekran parlaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Burada uyku alarmımız var. Bu normal klasik uyku alarmlarıyla aynı, istediğimiz saate kurup uyku alarmını aktif edebiliyoruz. Tool seçeneğine girdiğimizde ise bazı özellikler var. Burada da skor tablosu gibi bazı şeyleri seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi skor tablosu oluşturuyor. Yine burada bir hatırlatıcı daha var. Burada yine kum saatine benzeyen bir özellik var. Başlattığımızda yine bir sayaç çıkıyor ekrana. Gördüğünüz gibi saymaya başladı. Ayrıca farklı olan özelliklerinden biri ise bildirimlerin logolarını görebiliyoruz. Mesela WhatsApp'tan bir mesaj geldiyse WhatsApp logosu ekranı çıkıyor ve WhatsApp'tan mesaj geldiğini anlayabiliyoruz. Yine oyun özelliği var arkadaşlar. Buradan da bir oyunu seçip oynayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi üzerindeki tuşlardan oynamamız gerektiğini söylüyor. Şu şekilde deneyelim. Gördüğünüz gibi gayet içerisinde de güzel oyunlar var. Lamba simgesine geldiğimizde ise ana ekran görüntüsünü değiştirebiliyoruz. Mesela termometre veya tamamen tek renk seçebiliyoruz. Farklı burada da desenler mevcut. Ayrıca Launchpad özelliği de var arkadaşlar. Çok basit bir Launchpad.
Bu şekilde basit Launchpad üzerinden sesler üretebiliyoruz. Bir yana geçtiğimizde ise akıllı hoparlörümüzü çerçeve olarak da kullanmamız mümkün. İstediğimiz fotoğrafı buradan seçip çerçeve olarak da kullanabiliyoruz. Settings özelliğine geldiğimizde ise arkadaşlar burada kullanıcı bilgileri var. Account kısmında yine L E D Settings özelliği var burada. Mesela akıllı telefonumu sallayarak ekranın parlaklığını ayarlayabiliyorum. Şu şekilde biraz daha açalım parlaklığını. Sesli komut özelliği var. Bunu açtığımızda elimizi çırptığımızda gördüğünüz gibi ekran kapandı. Yine aynı şekilde çırptığımızda gördüğünüz gibi tekrar ekran açıldı. Aynı şekilde parmağımı şıklatarak da bunu yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi kapandı ve şimdi açalım. Gördüğünüz gibi ekran aynı şekilde tekrar açıldı. Alt kısımda ise güç tasarrufu modu var. Yine açılış resmini değiştirebiliyoruz. Ayrıca otomatik kapanma modu da eklenmiş buraya. Buradan da parlaklığı ayarlamamız mümkün. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmında bulunan bağlantıdan ürüne ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak atmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz yeni videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir MaxiTekno videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.